Bu mütevazi evine geldik. Buralar komple ecdadın eseri. Ecdadımız bunların yerine başka bir şey yapılmasın, anıları kazınmasın diye mescit yapmış. Ecdadımızın yaptığı mescitte duruyor. Allahu Teala gökyüzünde Cebrail ile Mikail Aleyhisselam'ı, yeryüzünde ise Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer Efendimiz'i sana kıldım, halife kıldım diyor. Yani gökyüzünde Cebrail ile Mikail, yeryüzünde ise Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer Peygamber Efendimizin yardımcılarıdır. Peygamberlerden sonra, nebilerden sonra insanların en üstünü. Ne diyordu Peygamber Efendimiz? Bir nasın, yani dünyadaki bütün yaşayanların imanını bir kefeye koysanız, Hazreti Ebu Bekir'in de imanını bir kefeye koysanız, vallahi diyordu Ebu Bekir hepsini tartar. Allah Resulüne ilk iman edenlerden ve biraz önceki söylediğim Ebu Kuhafe'nin oğlu, Ümmül Hayr'ın oğlu, Ümmül Hayr'ın doğan her çocuğu vefat ediyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz doğduğu zaman annesi Ümmül Hayr Kabe'ye götürüyor. Bugünkü Rükn-ü Yemani'ye götürüyor. Oraya yalvarıyor. Ya Rabbi diyor, ne olur bari bu çocuğumu bağışla. Kabe'den bir el çıktı. Ey Ümmül Hayr dedi diyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz okşadı. Bu çocuğun ölmeyecek, yaşayacak ve ahir zaman peygamberine arkadaş olacak. Ve aradan yıllar geçer. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Şam'a giderken yolda konaklar ve bir rüya görür. Hatta yattığı ağacın Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e eğilip seslendiği söylenir, rivayet edilir. Gördüğü rüyada gökyüzündeki ay Ebu Bekir Efendimiz'in göğsüne girer ve ondan sonra bütün dünya aydınlanır. Nitekim Allah Resulü şöyle demiyor mu? Eğer diyordu Ebu Bekir olmasaydı İslam kaybolurdu. İslam'a en çok hizmet edenlerden, malıyla, canıyla, her şeyle hizmet edenlerden. Ve Şam'da Rahip Yemliha gördüğü rüyayı açıklar. Rahip Yemliha Hazreti Ebu Bekir'e on iki satırlık bir mektup yazar.
Belki Hazreti Ebu Bekir'e on iki yıl sonra bu mektubu açacaksın. Aradan yıllar geçer. Peygamber Efendimiz İslam'ı tebliğ eder. Peygamberliğini ilan eder. Aradan on iki yıl geçmiştir. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz iman eder ama Peygamber Efendimiz ona şunu söyler. Eğer şüphen var ise Şam'daki rahip Yemliha'nın mektubunu açıver. Ve Hazreti Ebu Bekir'in aklına o mektup gelir. Mektubunu açar, gerçekten Şam'da Yemliha'nın vermiş olduğu on iki satırlık mektupta ahir zaman peygamberinin Resulullah yani Hazreti Muhammed olduğu söylenmektedir. Hazreti Ebu Bekir'in duası neydi biliyor musunuz muhterem hacılarımız? Ne cennetti, ne maldı, ne mülktü, ne sağlıktı, ne sıhhatti. Dokuz yıl dişi ağrıyor, dokuz yıl. Size geçen anlattım. Dokuz yıl dişi ağrıyor. O kadar ağrı, o kadar ızdırap veriyor ki en sonunda Cebrail aleyhisselam geliyor. Ya Resulallah, senin Sıddık en yakın arkadaşının dişi ağrıyor. Bir şeyler yapıver, biz üzülüyoruz. Ve Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'in dişini okuyor. Öyle dişinin ağrısı geçiyor. Cebrail'in vahiy katipliği yapan Cebrail'in getirdiği ayetleri, Cebrail'in sesini duyan tek sahabe Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'in. Bir gazve dönüşünde Allah Resulü ordunun en önündedir. Ve savaşta Hazreti Nevfel şehit olmuştur. Medineli kadınlar Medine'nin dışına çıkarlar, orduyu karşılarlar. Hazreti Nevfel'in eşi Resulullah'a Nevfel'in durumunu sorar. Ama Nevfel şehit olmuştur. Peygamber Efendimiz bunu söyleyemez. Arkayı gösterir. Yani o şehit oldu demek ister. Sıradan Hazreti Ömer'e denk gelir. Hazreti Ömer de der ki Allah Resulü'nün söyleyemediğini ben nasıl söyleyeyim? O da arkayı gösterir. Hazreti Sa'd herkes, Hazreti Ali herkes arkayı gösterir. Yani eşine diyemezler. Nevfel şehit oldu. Nevfel'in başı kesildi diyemezler. Söyleyemezler. En son ordunun arkasında Hazreti Ebu Bekir vardır.
Hazreti Ebu Bekir Efendimiz geriye döner bakar ama söyleyecek kimse yok ki arkadaki söylesin. Bu sahih bir rivayettir. Hazreti Ebu Bekir sakalını ağzına alır. Ya Allah, ya Bismillah, ya Nevfel. Ve Hazreti Nevfel buyur Emir el Müminin der. Ne der biliyor musunuz? Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam, Ya Resulallah, eğer Ebu Bekir deseydi ki bütün ölüleri diriltin, İzzetin celalin hakkı için vallahi biz bütün ölüleri diriltecektik der. Ve Nevfel yedi yıl daha yaşar. Şehit olan, başı kesilen Hazreti Nevfel'e bir duasıyla dirilten sahabe ve şefaat hakkı tanınan bir sahabe. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz muhterem hacılarımız hemen Resulullah'ın yanına defnedilmiştir. Ve bizzat kendi hırkasıyla defnedilmiştir. Herhangi bir kefen mefen olmamıştır. Ve malını ölürken sadece vefat ederken halife olmasına rağmen sadece kendisine ait bir hırkası vardı. Ve o hırkasıyla defnedildi. Rabbim bizleri Hazreti Ebu Bekir Efendimizin şefaatine nail eylesin. Rabbim cennetinde bizleri ona komşu eylesin. Şöyle bir hatıra fotoğraf alalım.